Bir üst koridor main'in en sevdiği aktivite kuleleri amansızca yumruklamaktır. Ancak bu üçlü beni bu kadim görevimden alıkoymak istediler. Üzgünüm buralar. Ölmeniz gerekmiyordu. Sadece inhibitör açıp oyun bitirecektim yani. Bunda ne var ki anlamadım. Sihirdar Vadisi garip ve gizemli bir yerdir. Bazen anılarınızı canlandırır. Garen! Seni hatırlıyorum. Lan bir sola baron keyfi yaptırmadınız be. Geliyorum Xayah. Hop zınk. Aha çaldım. Şu Blitzcrank'ı. Sıçra QW. Lan. Lan red'im bitti. Nasıl öldü o? Son saniye bitti. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Şunu öldüreyim de. Dur bir şey deneyeceğim.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.